Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar, size basit ev yapımını göstereceğim. Ben bunu dün yapmıştım birazını. Arkadaşlar, bu şöyle göstereyim. Şimdi evin her köşesi için, mesela böyle köşeler için bunları yapmadan önce böyle dikitler yapıyorsunuz arkadaşlar. En sonunda zaten bunları birleştiriyorsunuz böyle. Ondan sonra kendi istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, en dıştan görünümü şöyle oluyor. Evet. Böyle oluyor arkadaşlar. Siz ister değişik şekillerde de yapabilirsiniz. Bir dakika, ben şurayı fazla yapmışım. Yok, tamam. Evet arkadaşlar, böyle gözüküyor benim yaptığım. Sadece köşelerden sütunlar çekiyorsunuz. Ve daha sonrasında katları falan hep birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Katları eğer iki duvarlı, yani iki kat yaparsanız, daha doğrusu iki blok genişliğinde yaparsanız arkadaşlar böyle oluyor. Yani kendi skininizin geçebileceği şekilde. Yani kendi skininiz zaten iki bloktan oluşuyor. O yüzden ben bu hatayı anladığım zaman direkt diğer katları 3 blok yapmaya başladım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben size taslak olarak bir kat yapacağım. Siz de buna değil, buna benzer katlar yapabilirsiniz. Evet, zemin kattan başlayalım arkadaşlar. Öncelikle zemin kat, yani bu evin hiç temeli olmadığı için arkadaşlar, direkt eşyalara giriyoruz. Ve buradan bir dakika bulayım önce. Heh. Evet arkadaşlar, bak. Bunlar zemin. Yani bizim gerçek hayatta laminat parke gibi bir şey. Renklerini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yeşil seçeceğim. Siz istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Bir de kırmızı seçelim şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle döşemeye başlıyoruz. Ha, çift kat olmuş.
Evet arkadaşlar, böyle sıkıntılar oluyor. Çünkü bu zemin olduğu için, yani bu blok değil. O yüzden şuraya şöyle bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben daha amatörüm. Bu oyuna yeni yeni alışıyorum arkadaşlar. Böyle böyle yaparak katları arttırabilirsiniz. Bu basit bir bina yapımı arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.